Farah Zeynep Abdullah, komedyen stand-upçı Yavuz Günal'la aşk yaşamaya başladı. Dansçılıktan şarkıcılığa adım atan Didem Kınalı sahnede şov yaptı. Şarkıcı Simge Sağ'ın ışıltılı, transparan sahne tarzı dikkat çekti. Siz beğendiniz mi? Kızlar Soruyor sitesi Anneler Günü'ne özel bir anket yapmış ve yılın sembol annesini seçmek için anket başlatmıştı. Adaylar arasında Berfu Yenenler, Özge Özpirinççi, Demet Evgar, Hazal Kaya gibi pek çok ünlü isim vardı. Yılın sembol annesi anketi sonuçlandı. Kızlar Soruyor sitesi üç ay önce ikinci çocuğunu kucağına alan Hazal Kaya'yı sembol anne seçti. Leopar desenli çizmeleri, el çantası, yırtık kotu, deri ceketiyle mücevhercide görüntülediğimiz Fatih Ürek eski takılarını tamir ettirmiş, yeni bir şeyler almamış.
Tadilatlarım vardı eski de onlara sordum. <laughs> Artık öyle şeyler yok. <laughs> Yok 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 yok. Çok güzel pırıl pırıl ama gerçekten artık bu zamanda takı değil <laughs> başka şeylere ihtiyaç oluyor.
Ne gibi mesela, hani bir açıklarsak?
Yani daha ekonomik şartlar daha zor olduğu için ee, ne bileyim yani bence iyi bir yatırım olduğunu düşünmüyorum. Yani gidip altın almak daha iyi bir şey mesela ama onu da şu anda yani birebir alamıyoruz. Çünkü biliyorsunuz e, bu e, felaketlerden sonra tekrar tekrar geçmiş olsun. İlk e, etkilenen sektör bizim sektör olduğu için elimizdeki avucumuzdakiyle <laughs> geçiniyoruz.
Fatih Ürek'in sahne kıyafetleri de neredeyse on senelikmiş.
Aslında benim de bayağı uzun zaman oldu. Yani bayağı uzun zamandır. Yani benim üstümde giydiğiniz mesela işte on senelik ceket falan yani öyle şeyler yapıyorum. O, yeni aldığım bir şey yok. Benim otuz senelik paltolarım, kazaklarım durur ve giyerim. Vallahi otuz sene. O zaman da almışım işte hani vücut dengesizliği falan oluyor ama onu <laughs> düzelttiğim için maşallah <laughs> her şeyi giyebiliyorum.
otuz altı yaşındaki oyuncu Burcu Binici bir Eylül iki bin yirmi ikide evlendiği otuz bir yaşındaki rapçi Tankurt Manas'la yirmi iki Mart'ta anlaşmalı olarak tek celsede boşanmıştı. Burcu Binici eski eşi Tankurt Manas'ı kavuna benzetti.
Ayrılıktan biraz bahsedebilir misin?
Yok, bahsetmeyelim. Geçti bitti. Herkesin Allah çarşısına göre pazar versin.
Herkes kendi yoluna gitti.
Aynen. Bazen olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey de yok. Bilemiyorsun da. Yani herkes karpuzu evime aldığımda çürük mü kırmızı mı çıktı belli olmuyor. Bazen koklayamıyorum.
Koklayamıyorum diyor.
Yapacak bir şey yok.
Kavun değil.
He ya, kavun keşke öyle bir şey olsa ama yok arkadaşlar.
Tatili seven, bol bol dans eden biri Burcu Binici.
Rize tatilinden dönen Burcu Binici, Bodrum'da bazı mekanlarda dört yüz liraya lahmacun satılmasına bir Rizeli olarak cevap verdi.
Doğru.
Bu yaz e, muhtemelen Bodrum'da dört yüz T L olacakmış lahmacun. Rize'de dört yüz T L olsaydı bir lahmacun orada verir miydiniz o
Topuklarına sigarla. dört yüz T L mi ne diyorsun derler. <laughs> Dalga mı geçiyorsun? Mümkün değil. Tercih meselesi ya. Ben şimdi burada merci değilim, hani öyle rakam mı olur falan. Demek ki onun alıcısı var ki o rakamı koymuşlar ki çok saçma da. Beni çok konuşturtma. <laughs> Benim başım belaya giriyor biliyorsun sen o konuda.
Tamam hadi fazla konuşalım.
Burcu Binici kendini işe güce vermiş ancak biraz senaristlerden yana dertli.
Şu anki bana göre değişik ama böyle wow aman aman değişik diyebileceğim bir şey yok. Hani Türkiye şartlarında zaten öyle uç bir şey yazılmıyor. Yazılsa keşke de oynasak. Herkesin istediği bir şey olur diye düşünüyorum.
Çocuk oyuncu olarak sekiz yaşında tiyatro sahnelerine adım atan, şu an kırk yaşında olan oyuncu Ece Özdikici, Poyraz Karayel'de Songül olarak büyük çıkış yakalamıştı.
Zor sorular sormayın, tamam mı? Hep çok kasılıyorum, çok heyecanlanıyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hep dram rolleri teklif edilen ve oynayan Ece Özdikici bu sefer komedi rolüyle seyirci önüne çıkacakmış. Çok mutlu.
Beni hep dram olarak, hani böyle bir kadın olarak seçiyorlar. Böyle şey bir kadın, hırslı, işte zamanı gelince güçlü. Genelde hep o rolleri oynuyorum. Ben de hep komedi oynamak istiyordum. Galiba bu sefer kısmet oluyor gibi. Yani aşamaları var. Şu anda biz konuşma aşamasındayız. Flört ediyoruz diyeyim.
Ece Özdikici doğuştan şanslı. Bodrumlu olduğu için tatile para vermiyor.
Ben bir tatil canavarıyım. Çok seviyorum tatil. İlla ki arada böyle bir şeyler kıstırırım. Bir yurt dışına giderim, bir işte Ege'yi bir gezerim. Benim ailem Bodrumlu bu arada. Hani Bodrum'a gitmek benim için tatil değil de sanki memleketime gidiyormuşum gibi hissettiğim bir yer. O yüzden hani herkes der ki bana bütün yaz Bodrum'daydın, ne yaptın? Ailemi gördüm yani aslında. Benim için öyle bir şey.
Bodrumlu Ece Özdikici lahmacuna dört yüz lira vermem diyor.
Asla yemem. Asla yemem. <laughs>
Peki bir lam, e, lahmacun fiyatlarından haberiniz var mı?
Yani bu lahmacun fiyatı ne kadar çok konuşuluyor. Bence her şeyin fiyatını konuşmalıyız. Lahmacunu geçtim, markette makarnanın fiyatını biliyor musunuz?
Bu yıl dört yüz T L lahmacun fiyatı olarak belirlendi.
<laughs> Glutensiz makarna. Korkunç. Korkunç.
Verir misiniz dört yüz T L?
Ben herhalde dünya milyoneri olsam bir şeyin ederini vermekten yanayım. Yani çünkü diğeri biraz kazıklanmaya kaçıyor galiba. Sanırım vermem. Vermem.
Şarkıcı Güliz Ayla'nın tepeden topuz saçları, deri ceketi, yandan cepli bol pantolonla yakaladığı bu stilini beğendiniz mi?
Biraz hastalanmış Gülizay'la.
Hasta oldum malum, sesimden anlayacağınız gibi.
Grip mi yoksa korkutucu bir şey değil herhalde.
Vallahi grip yok, korkutucu bir şey değil, merak etmeyin. Ee, hem işte konser yoğunluğu hem bir küçük bir seyahat sıkıştırayım dedim araya ama hasta döndüm maalesef.
Aman hastaya şu öpüp koklaşma işlerine ara verelim.
Gel.
Şu an
Bir önce öpeyim.
Öpme öpme, hastayım.
Öyle. Hasta mısın?
Aynen.
Allah.
<laughs>
evet.
Selamlar arkadaşlar.
İki hafta önce otuz beş yaşına basan Gülizay'la aşkın değil insanların gücü azaldı. Hayat o kadar zor ki, dertler o kadar büyük ki artık bir başkasına tahammül sınırı minimuma indi demişti.
Ben kendi kendime eleştirdiklerim oluyor
Canlı canlı okuyun.
Benim de oluyor, oluyor.
açıkçası. Bu ne ya, çok kötü söylemiş falan ben diyorum ama bana ne, kim ne isterse yapsın.
Tabii.
Ya birini gördüm böyle, hani Instagram'dan takipleştim, işte o şarkıcı da oldu aynı zamanda. Ama sonra üç dört gün sonra şarkıcı olup bir dizide oynayan biri için sen niye oyuncu oldun ki falan demiş mesela.
Ne diyorsun?
Evet. Komik yani, herkes istediğini yapsın.
Evlilik hazırlığı yaptığı sevgilisi Yolaç Özcan'la ayrılan İrem Helvacıoğlu son altı ayda yirmi kilo verdi.
Her şey yolunda yani.
Her şey yolunda ancak eskiyi anmak istemiyor.
Ya vallahi şu an çok eğleniyorum. Hiç konuşulacak bir konu da yok yani.
O zaman hiçbir şey sormuyorum.
İrem Helvacıoğlu eşek şakasından da hoşlanmıyormuş.
Eşek, eşek şakasından çok hoşlanmıyorum galiba. Yani eşek şakası çok güzel de bir şey değil diye düşünüyorum.
İrem Helvacıoğlu ayrılığın ardından epey bir değişime uğramış. Özellikle sosyal medyada kendisini acımasızca eleştirenlerle muhatap olmuyormuş.
Oluyor ama yani ne yap yani ne yap yok cevap vermiyorum ama ne yapabilirim ki? Yani yok, eskiden oluyordum ama artık olmuyorum. Sonuçta herkesi memnun edebilmemin imkanı yok çünkü.